Kanka benim eve gidelim. Tamam. Ama bu da kim? Biri işte kanka. Neyse gitmiş. Tamam hadi gidelim. Tamam. Aa, bu da kim lan? Kanka Keko. Ne yapacağız? Elinde bir kuruş. Lan elli kuruş verin. Neden ki? Zam geldi oğlum artık. He. Yine de elli kuruş. Oğlum mal mısın? Adam bizden yüz dolar alacak. He tamam. Lan vermezseniz bu bıçağı size sokarım lan. Ee, tamam. Vereceğiz.
İçtik.
Şey. Kanka kaç. Aa, Allahu Ekber. Pat. Oha. Ulan şunu al lan. Aa. Sen arkadaşlar.
Almışımdır yani.
Hı. Evet. O da gittiğine göre yolumuza devam edelim. Evet. Hadi gel. Tamam. Oğlum ehliyeti kasaptan mı aldın?
Allah Allah.
Satın al, satın al, ya oraya, oraya koyma.
<laughs>
Evet.
Oraya koyma.
E, Moşkin kaza geçirmiş ya.
Hı. Alıyor alıyormuş o.
Canından bir şey olmamış Allah. Araba pert olmuş sadece.
Ne arabaları?
Oğlum ya gerçekten şunu bile süremiyor. Oğlum ne oldu?
Allah'tan geliyor.
Adam şey. Oğlum bana ne oldu la? Oğlum bu ne kadar kötü araba lan, dur. Şunu şunu sokam da. Şunu ver bakalım. Yeşili ver. Oğlum bak şu yeşili ver. Heh.
Hava da iyiydi zaten.
Karşım bir şeyim yok. Oğlum bu kadar da salak olmayın ikiniz de. Neyse ya oğlum. Bir şey olmaz.
Allah korusun oğlum.
Oğlum kafamı.
Kalıyor Allah. Allah
Ya hadi ya. Tamam.
geldi.
İlerle. Tamam ya. Hop.
Yapacak bir şey yok ya.
Hop.
Ne hani öğretmen oluyor, neyin önlemini alacak onu bilemiyorum. Bir ders olur.
Da hasta çağırmak da bilmem ne de.
Bence kardeşimin yanına gidelim. Harbi ya. Tamam hadi gidelim. Gidelim.
Aynen.
Evet kardeşim biz geldik. Artık gelebildiniz mi?
Hayır.
Sence? Evet sence?
Mehmet Kırmızı'yı yollamış çekirdek.
Tam geldin iş.
Çekirdek idafaları
Hadi oyun oynayalım.
Bunu elmaya Mehmet cevizin çekirdek keyfine.
Kardeşim biraz öldük de bir yarım saat sonra olsun. Tamam.
Şimdi üzülüyor, üzülüyor.
Bir Tamam. Hemen uyuyor. Var. Arkadaşım da mı kalıyor? Yani Ahmet abi. Evet.
Yemek
Giriş. Tamam ya.
midem, midem bulanıyor.
Hadi. Sen uyuyacak mısın? Yok. Tamam.
Haber ederiz.
Evet abimlerle uyuyor.
Yetişirseniz.
Abim telefonunu alayım. Ee, neydi o?
Öpüyorum, hadi selam söyle çocuklara, geçmiş olsun ailece.
Ee, oynamıyorum ya. Neydi? Yani yastığın altında.
Hı hı. En son işte canımız var.
Evet, buydu. Şunu da şöyle. Şöyle. Heh. Tamamdır.
İşte zor işimizdir elbette.
Şöyle. Hmm. Yatarken telefona bakmayı çok seviyorum.
Evet.
Ama yatarken
Hı.
bakalım bugün ne videoyla yatmışlar.
Amin Allah'ım.
Şöyle bakalım.
Amin.
Oo. Yok ya, sarmaz.
İnşallah Zeynep okullu evde işlem yok.
Hmm. Bakalım.
Nasıl? Okulundan belliydi çalışkan bir çocuk oldu.
Bu kadar yeter ya.
Hı hı.
Hmm, şunu bırakayım.
Elhamdülillah. Daha da iyi.
Bırakam. Oğlum bırakamadım lan. Bırak.
Amin.
Oğlum yapıştı.
Amin.
Hı, tamam.
Anne uyanıyor. Günaydın. Günaydın abi. Günaydın arkadaşlar. Günaydın kanka. Günaydın abi. Günaydın. <laughs> Tık tık. Kim o? Ben. Dur ben bir şu. Allah. Reklam çıkarsa üzüleceğim. Hemen şöyle. Hı. Ne yapacaktık? Geldim. O adam kafayla giriyor kapıyı açarken. Neyse ya gel. Tamam geliyor. Allah. Al kardeşim burada mı? Evet. Hı. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin bu arada kanka. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi bir şeyler yapak. Ee, ne yapsak? Ben de bilemedim vallahi. Bence en iyisi ee, oyuncak savaşları. Oo. Şu yok. Bak bir tane mavi kılıç var. Sonra şunu çıkaran. Özür dilerim arkadaşlar. Yani bir oyun içinde. Allah Allah. Dur lan bu değil. Allah'ım iyice kafam. Neyse. Bir şu mavi var. Ama bu oyunda puanlar olacak. Elle savaşacağız ilk önce. Bu var. Silahlar da olacak. O benim en beğendiğim olan. Dur lan. Benim en beğendiğim olan şu. Yani şunu çok seviyorum. Şunu çok iyi. Onun haricinde bir tane şu sopa var. Sopa. Ee, elli puan. Evet. Bu beş yüz puan. Hayır yüz, iki yüz puan. Şu kötü ya. Buna yüz elli puan. Evet kötü ama. Dur. Lan. Hepsini geçti.
Dur be. Hepsi ateşli olacak arkadaşlar. Ee, ya da ateşli olmayacak. Bir saniye. Ha, şöyle. Heh. Bir tane şöyle bir şey var güzel. Bu arada arkadaşlar bu sizde olmayabilir. Bir tane mod var. Ondan aldım. Bir tane mavi balta dediğim şu. Ve testere. bin puan. bin. Ee, bu ücretsiz. Yani kapan kapar. Ee, bu güzel bir şey bak. Bu iki yüz, hayır üç yüz puan. Evet. Şunun siyahlısı üç yüz puan. Ama üç yüz elli, bu da dört yüz. Bunun özelliği yok. Öylesine. Hatta ikisi de üç yüz elli. Bu ve bu. Allah, bu da olmuş. Yok. Aa, kafasına toplandı. İyice kötü ettim, iyice kötü ettim. Dur lan.
Olha os caras aqui, mano. Faz tempo que eu não jogo, hein?
Reklam niye bu kadar geliyor ya? Şimdi şunu alayım.
Niye önüne koşuyorsun şey ya? Kapı verdi. Paylaşsana.
Elmamı bitirmeye çalışıyorum.
Kapatacağım.
Bu her taraf.
Biraz da.
Allah.
Ben de işimi yormuyorum.
Oh be, kuru fasulye yemesin de yirmi olsun.
Güzel babacığım güzel.
Sen dört
Ee,
mahvetti.
Ne yaptın orada?
şu iskelete dönüştürüyor.
Ben döktüm diyorum ha.
Bu çok iyi. Bu bin.
Oh.
Kuru fasulye.
Önce.
Kuru fasulye. <laughs> Kuru fasulye.
Baban biz yemeden kuru fasulye bitirirmiş para.
Evet.
Ay.
Kendim kullandım.
Ay.
Neden? Kedi silah.
Evet. Ne mi banyo tuvaleti tem temizleyeceğim?
Domestos varmış şişenin içinde.
Hı?
Vay.
Orada şişenin içinde domestos vardı.
Öbürlü.
O domates mi?
Ha, uzun olan var ya.
Hı.
Oğlum hadi. Şey. O.
Üzüldüm eline bile ya. Allah'ım iyi canlarına bir şey olmuş.
Koca, kim, kocanı koymuş.
Kocası kullanıyor. Afallamış biraz herhalde.
Acemi istiyor da.
Onun çok zaten iyi bir şoförlüğü yoktu biliyor musun? Uzun yola niye gidiyorsunuz? Orada da bir fena yağmur bastırmış bir de şey dolu.
Ama bu sonsuz değil. Bana böyle gerekiyor.
E, çekecek kenara bekleyecek ya da ağır ağır gidecek.
Abi davul.
Devam edeceğini orada beklese olurmuşmuş.
Ya devam da etse ağır ağır gitse olur. O tabii bir anda frene basınca arabanın kontrol elinden çıkıyor.
Hem el freni çekmiş hem frene basmış.
El freni çekilir mi ya?
Bir de ya, yağmurlu yol kaydırma.
Şurası.
Sen giderken el freni çekersen araba zaten kendi kendine döner.
Aynen o da öyle bir şeyler etmiş herhalde.
Abi şey şey
altmış milyar masraf varmış şimdi.
ben kuma Lato ala
Üç buçukta çarptıkları arabayı vermişler.
Allah'tan kaçma fazla bir şey yok.
Aynen. Üç, üç kişi varmış içinde ya ölüm kurtulmuşlar aslında Allah korusun.
lan git lan. Ha. Yeter olsun.
Araba kullanma kadar şey işte.
Bak bunlar olmaz. Oh, tamam.
Bir de cici çocuk toplamışlar gitmişler bütün ailecek.
Hmm. Ben direkt şu sopayı alıyorum.
Ne işte? Arabayı kenara çektik.
Ben
Öğretmen yerleşti. Ben yine devam ettim. Var öyle bir yakıyor, öyle bir yakıyor ki silecek üstüne silecek. En son fırladı gitti. Ben o haldeki geri geri geldim, sileceği buldum, taktım, bir daha gitti, devam ettim.
Bunu alayım ben. Allah. İyi kötü ettik.
Kendine güvenmiyorsan kenara çek, bekle ya.
Bak öyle uzun yola çıkacaksan kendine güvenen uzman bir şoför olman lazım.
Hı.
Doğru mu? Risk anında ne yapacağını bileceksin. Salih'in işte böyle yıllarca bir araba kullanmışlığı yok ki. Bir yılda üç beş kere anca araba kullanmışlığı var. O da buradan Tavas'a kadar. E buradan Tavas'a kadar falan kullanılan arabadan ne olur?
Mal birine benziyor.
Ya öyle zaten.
<laughs> Vallahi.
De beni in sen arabayı veri de hadi İzmir'e git gel derdin ya. Gidilir mi? Benim en fazla gittiğim köy. Ben daha uzak kullanamam.
Ya yolun uzunu kısası yok. Önemli olan bak şehirler arası daha risksiz bir